Merhaba, ben Nazlı Çelebi. DCM Danışmanlık Eğitimler Asistanıyım. Bizler, bireylerin ve kurumların potansiyellerini keşfetmeleri ve bunu üst seviyede yaşamaları için farklı farklı birçok çalışmalar yapıyoruz. Sizler için YouTube kanalımızda çok ilgiyle izleyeceğinize inandığımız faydalı bilgiler içeren bir sohbet serisi hazırladık. Bu serinin içerisinde neler olacak, neler konuşacağız? Sizler için Derya Hanım'a sormak isterim.
Elbette Nazlıcığım. Bizler öncelikle firma olarak sosyal faydaya çok inanıyoruz. Bu projenin ana sebebi de bu aslında. İçerisinde hangi konular olacak bu projemizin dersek, kişisel gelişim konuları olacak, değişim yönetimi, duygusal dayanıklılık, öğrenci koçluğu ve olmazsa olmazı elbette ebeveynler için tavsiyelerimiz olacak. Yani aslında her birimizin yaşantısında dönem dönem yanıtını aradığı konuları ele almaya gayret edeceğiz.
Bizim de yoğunlukla çalıştığımız, hep duyulan ama tam olarak bilinemeyen koçluk kavramını size sormak istiyorum.
Profesyonel koçluk en sade anlatımıyla bireylerin gelişimi için çalışan bir süreçtir. Bireylerin farkındalıkla birlikte hedeflerine doğru yol almalarına çalışan yapılandırılmış sohbetler serisidir diyebiliriz.
Peki koçluk hangi alanlarda çalışır ve kimler koçluk alabilir?
Koçluk birçok alanda çalışır. Birçoğumuz da duymuşuzdur. Öğrenci koçluğu, kariyer koçluğu, ebeveyn ve aile koçluğu, kişisel gelişim konuları gibi birçok alanda çalışılabilir. Kimler koçluk alabilir dersek, daha iyiye, daha mutluya, yani aslında kendi yapabileceklerini en üst seviyede gerçekleştirmeye doğru yola çıkmak isteyen herkesin yapabileceği bir çalışma, koçluk çalışması.
Faydaları nelerdir?
Öncelikle farkındalık, çünkü kişi kendisini tanır ve mevcut durumunun farkında olur. Sonrasında da muhakkak ki gelişim. Koçluk, bireyler hangi alanda gelişmek için koçluk alıyorsa alsın, mutlaka koçluk sürecinin sonucunda o birey için bir gelişim vardır.
Peki siz kendi yaşamınızda bu bilgileri nasıl aktarıyorsunuz?
Şöyle, elbette ki koçluğun içerisinde birçok yetkinlik var, birçok güzel yetkinlik var. Önce bunları sıralamam gerekir anlatmak için. Merak var, yargılamama var, açık uçlu soru sorma var, iyi dinleme var. Ben nasıl uyguluyorum bunu dersek, ben hem iş hayatımda hem özel hayatımda uyguluyorum. Kendi ebeveynliğimden bir örnek vermek gerekirse, kızlarıma ben hep açık uçlu sorular soruyorum. Onlar da bu soruların karşılığında uzun uzun yanıtlar veriyorlar bana. Bana da bir ebeveyn olarak çocuğumun o sırada bulunduğu aşamayı ve aklındakileri anlayabilme fırsatı sunuyor.
Bizlere bir öneride bulunmanızı istesek tavsiyeniz ne olurdu?
En büyük tavsiyem hangi iletişimi kuruyor olursanız olun, yargılamadan orada olmanızdır. Açık olarak karşı tarafla iletişim kurmanızdır. Ve bir de eklemeden edemeyeceğim. Soru sorduğumuz zaman kimi zaman ekler koyarız sorulara. Böyle böyle değil mi? Şöyle şöyle demek istedin aslında, öyle değil mi diye. Bunlar kapalı hale getirir soruyu. Bu ekleri hiç eklemeden açık olarak merak ettiğimiz konuyu karşı tarafa sorup yargılamadan dinlememiz her birimizin yaşantısına çok büyük farkındalıklar katacaktır.